Dur, dur kızım. Dur bebeğim, dur. Geç babaya. Git babaya bakayım.
Geç kızım, geç bu tarafa.
Hadi. Hoppala. Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videoda söz verdiğimiz gibi Bahadır Hoca ile sizden gelen sorulara cevaplandıracağız. Ama ondan önce o üçlü görüşmelerimizde Bahadır Hoca kendini tam ifade edemedi. Anlatmak istediklerini de anlatamadı. Bir kendinden dinleyelim, kendini açıklasın. Bahadır Hoca kimdir? Amacı nedir? Uzun zamandır değil, hiç sosyal medyada olmadı. Şimdi niye sosyal medyada? Onları bir öğrenelim. Hocam hoş geldin tekrar.
Siz de hoş geldiniz.
Aslında ben hoş geldim. <laughs> Senin salonundayız.
Siz hoş geldiniz İrfan Hocam.
Söyle hocam, anlat kendini. Bahadır Tokmak kimdir?
Hocam aslında benim 40 seneden fazla bir body geçmişimiz var. Maalesef yeni nesil bizi fazla tanımaz. Ama bizim amacımız şampiyon olmak ya da bu sporda bir yerlere gelmek değil. Yani sonuçta biz sokaklardan gelmişiz. Bu vücudumuz sayesinde hedeflerimize ulaşmışız. Ben spor salonunu para kazanmak için açmadım. Gecenin 3'ünde 4'ünde sırf kendimi rahat idmanımı yapayım diye açtım. Ama şu da bir gerçek. Vücut geliştirmenin insana katmış olduğu çok şeyler var. Vücut geliştirmeye yapan bir insan otomatikman planlı ve disiplinli çalışmak zorunda. Ve bu da diğer uğraşmış olduğu iş alanında da başarıya ulaşmasını sağlar. Ama benim gençlerden öncelikle bir ricam var. Gençler, size kardeşlerim, arkadaşlarım, dostlarım, takipçilerim yoksa evlatlarım mı diye hitap etmemi istersiniz? İşin aslı gönlümden geçen sizlere evlatlarım demek isterim. Çünkü benim 15-20 senedir başımı etini yiyen birçok arkadaşlar, hocam niçin bu bilgilerini paylaşmıyorsunuz diyenler çok oldu. Ama benim de kendime göre bazı kırmızı çizgilerim var. Çok göz önünde bulunmam yaptığım işler nedeniyle. Ama ne zaman ki şu son 1,5-2 aydır adli tıpta 7-8 tane genç evladımızı kaybettiğimizi duyduğumda kendimi sorumlu hissettim. Madem bu kadar bu konunun içerisindeysen, ki benim misyonumun içerisinde, kırmızı çizgilerimin içerisinde olan gençler ki Atatürk'ün emanet etmiş olduğu geleceğimizin varlığı, yegane varlığı olan gençler benim için çok önemli.
Hocam özür dileyerek bu hayatını kaybeden arkadaşlar neden hayatını kaybetti?
Özellikle bilinçsiz ilaç kullanmak ve klenbuterol'dan. Çünkü sürekli fit olmak amacıyla aldığınız o klenbuterol tansiyon, kalp bir anda götürür. Gençler, sabırlı olacaksınız. Sabır, sabır, sabır. Ben burada bu programlara katılmamın en büyük sebebi Aslında siz hiçbir şey bilmediğinizin farkında değilsiniz. Sizin doğru dürüst idman yapmış olduğunuza bile inanmıyorum. İlaçsız kesinlikle bu işi yapamayacağınızı, özgüveninizin kaybolacağını, ilaçla bağımlılık da zaten burada başlıyor. Bendeki bu konuşmaları belki kimseyle paylaşamayacaksınız. Şimdi yaşınız genç, testosteronlarınız gürül gürül çalışıyor. Hilti gibi bacak aranızdaki. Ama ilacı kestikten sonra o Hacı Cavcav sağa sola yatmaya başladı mı işte psikolojik problemler burada başlar. Ondan sonra da ilaç şunu alayım bunu alayım. Kesinlikle ilaçlardan medet ummayın. Tamam, ilaçlara bundan 10 sene evvel bana gelip ilaçtan bahsetseydiniz siktiri çekerdim, açık konuşayım. Çünkü ilaç bu işin %25'i. Eğer bu iş ilaçla olsaydı penisini sallasan şampiyona çarpar. Demek ki önce altyapı, bilinçli bir çalışma çok önemli. Her zaman diyorum, her genç kızdan gelin, her yiğitten pehlivan, her body yapan da şampiyon olmaz. Şampiyon doğulur. Önce bunu kafanıza yazın. Ve bizden çok şanslısınız. İnanır mısınız, benim ilk bench press sehpam 5'e 10 kalastandı. Dumbbell'larım salça kutusu, büyük barım da peynir kutusuydu. Ama bizim dönemimizde genelde böyleydi. İstanbul genelinde 5 tane salon vardı. Ve gittiğiniz salonlarda da yanlış anlamayın böyle makineler yoktu. Demirci, hocam siz de bilirsiniz, kaynak ettirdiğimiz böyle basit makinelerle.
Tabii tabii tabii.
Bacak yapacaksan squat'tan başka yapma şansınız yoktu. Ama şimdi bakıyorum ki her şey var. Bu imkanlar, biz de supplement nedir bilmezdik. Ama vücut geliştirme maalesef geriliyor, çok geriliyor. Biz bu imkansızlıklar içerisinde takım halinde çok şampiyonlar elde ettik. Ama şu da bir gerçek, devlet destek veriyor muydu? Veriyordu. Dünya şampiyonuna daire 200-250 civarında sanıyorum Cumhuriyet altını.
Altın, evet. 100 altın.
100 altın mıydı hocam?
Yanlış hatırlamıyorsam.
Artı Avrupa şampiyonuna araba yine 100-150 civarı Cumhuriyet altını, Balkan ve Akdeniz'e dahi vardı. Daha sonra kaldırıldı. En azından teşvik edici bir şeydi. Ama şu anda ellerinden gelse, şu anki siyasi sistemin zihniyeti o kadar bozuk ki ellerinden gelse dopingi bahane ederek laf etmenin peşindeler. Çünkü bizim mayoyla çıkıp poz vermemizi kaldıramıyorlar. Özellikle o bayanların mayoyla çıkmaları, insanın fikri neyse zikri odur. Çünkü biz sporcu gözüyle bakıyoruz bu işe.
Artı gençler, hiçbir zaman şunu unutmayın. Normal bir ev yemeğiyle düzenli, müsait, birazdan vücudunuz müsaitse çok güzel bir klasikçi olabilirsiniz. Bizim zamanımızda klasik yoktu. Size tavsiyem klasikten şaşmayın. Mahmut kardeşimi de burada anmak isterim. Ben en son 2020'de dünya seçmelerinde, İzmir dünya seçmelerinden sonra aktif sporculuğu, müsabıklığı bıraktım.
2000 yılları.
2020 deprem 2098 miydi hocam? 89, 90 pardon, 90'da. Ve o günden bugüne baktığımda Mahmut'tan başka bu işi bilinçli yapan ve yurt dışında çok güzel başarılara imza atan ve bu konuda da çok bilinçli olduğundan adım gibi eminim ki bu noktaya gelmezdi. Mahmut kardeşim sadece iyi bir sporcu değil, aynı zamanda karakteriyle de çok güzel bir arkadaşımızdır. Ama da kızdığım yönlerim şu, ya senin binde birin olmayan tiplere meydan vermeyin. Aynı hatayı ben yaptım, en azından siz yapmayın. Onun için Ahmet Enünlü'ye çok kızardım. Ahmet Enünlü dediğinizde kimse tanımaz kendisini. Ahmet Hoca 70'li yıllarda dünyada fırtınalar estiren, tam boy gazetede Türk gibi güçlüdür imajını tekrar dünyaya bildiren, 7 sefer dünya şampiyonu, şampiyonlar şampiyonu olan, istese Mr. Olympia'ya da giderdi. Ama Joe Weider'la Ben Weider'a kafası fazla uyuşmadığından dolayı. Ve ben hocama hep niçin başımıza geçmiyorsun diye çok isyan ederdim. Hak da veriyorum, maalesef hak veriyorum. Çünkü bizim camia biraz bencil, cahil. İyi olur kendinden bilir, kötü olur karşısındakinden bilir. Ama pireye kızıp da yorgan yakmanın anlamı yok. Biz geldik gidiyoruz. Ama en azından arkamızdan gelecek olan arkadaşlara da, gençlere de bir şeyler bırakma taraftarıyım. Şimdi kendimle ilgili çizgilerimden bahsederken benim amacım öyle medyatik olayım, fenomen olayım. Benim böyle şeylere ihtiyacım yok. Paraya da ihtiyacım yok. Çünkü benim bu dünyaya bakış açım, misyonum ve vizyonum çok farklı. Biraz yaklaşarak görebileceğiniz kadar sol kolumda melek, sağ kolumda Azrail. Boynumda da yaratan yeter bana. Bunların hepsinin birer anlamı vardır. Vücudumdaki her dövmenin benim hayatımdaki yeri farklıdır ve her hepsi başka şeyler ifade eder. Gençler, kısacası çok derine girmeyeceğim. Sadece biz bu milletimizin, sancağımızın, ulusumuzun, bekamızın geleceğini garantiye almak, çağdaş uygarlık seviyesine çıkartmak amacıyla bu yolda can almaya, can vermeye doğmadan yemin edenlerdeniz. Maalesef o gün Kadir Hoca fazla konuşmaya bana fırsat vermediği için size tengriciliğin ne olduğunu biraz sonra çok daha detaylı bir şekilde anlatacağım.
Hocam, evet, tengricilik konusunu biraz açmanı isteyeceğim ben de bir ilerleyen zamanlarda.
Buyur hocam.
Bir de senin söylediğin bir şey vardı.
Evet.
İki tane şey var. İğne ve demiştin.
Evet.
Onun da evet, onun.
ANV ve IMG. Çocuklar bu aklımda. Onu bir ilerleyen süre. Çünkü bunlardan çok daha önemli şeyler var. Yorumlarınız güzel ama bana göre çok yetersiz, çok basit. Gençler, siz bana diyorsunuz ki hocam haftada kaç gün şuramı çalışayım, bunu yapayım. Bu işleri olmaz. Bakmayla olsa köpekler kasap olur. Ama maalesef pandemi döneminde önüne gelen o şaklabanlar diyeceğim. Ya uzaktan eğitim diye bir şey olmaz. Ben bile salonumda hala gençleri, sporcuları soymadan program yazmam. Ben sizin hakkınızda bir program, bir beslenme yazabilmem veya supplementte maalesef kısıtlı şeyler, bazı şeylere giremiyorum. O ilaçlarla ilgili asıl çok doluyum, konuşmak istiyorum. Ama bu da yanlış anlaşılacağı için burada değil. Adresim belli. Saat 1'den akşam 10'a kadar gelip sizinle birebir ilgilenirim. Kimseye ben özel ders vermem. Yeter ki bu işi bilinçli yapın. Biraz evvel de dedim. İlaç bu işin hiçbir şeyi benim için. Onun için yapmanız gereken şey çok basit. Sabırlı olacaksınız. Her şeyin en doğrusu en basitidir. Ben 45 senedir altının altısı, yani her adeleye 6 hareket, 6 set, 6 tekrar. 6 hareket derken de 3 hareket bir dönem yaparım, 3 hareket bir dönem. Mesela bench press, yana açış, pullover. Öbür idmanda da dumbbell press, alt press, pullover. 6 setten aşağı yapmam. Avrupa'daki sporcular genelde küçük adele grubu için 8, büyük adele grubu için 12. Ama bana 12 yetersiz.
Hocam senin çalışma antrenman programını da çok merak ediyorlar. Burada 6 adele grubumuz var. 6 hareket diyorsun ya.
Evet.
Burada kaç tane pres hareketi veriyorsun, kaç tane izole hareket veriyorsun? Bunları bir açar mısın?
Hocam şimdi bunu ezbere konuşamam ama bu konuyla ilgili bilgisi de almaya gelen bir sporcunun ben bakayım suratına, bilek kemiğine bakayım, otomatikmen ben onun metabolizmasının hızlı olduğunu, az hareket, az hareket, az hareket, az tekrar ve karbonhidratı yüksek, proteine göre yüksek bir beslenme şekli yapması ve maksimum bir adeleyi de bir veya iki arası çalışmasını tavsiye ederim. Artı itici grup, vücuttaki adelelerimizi tanımamız lazım öncelikle hocam. Vücudumuzda pektoral majör dediğimiz deltoid, trapezius, triceps, biceps, Birçok 203-208 kemikten yassı, kısa, uzun, bunları Latin anatomide bahsedeceğim daha detaylı. Ama önce adelemizi çalıştırmamızı öğrenmemiz lazım.
Hangi adeleyi çalışıyor, hangi hareket çalıştırıyor?
Onu kastetmiyorum hocam.
Evet.
Eğer bir vücutçunun bir yeri ekstradan güzelse yaptığı farklı bir şey vardır. Mesela Mahmut kardeşimize soruyorlar. Diyorlar ki onun trisepsi genetik iyi olarak iyi. Olabilir ama kendisi de şunu diyor. Ben adelemi çalıştırmasını biliyorum. Anlayana burada kopya belli zaten hocam. Yani her hareket yapılmaz. Fantazidir bana göre. Bana göre adelenin hakkı bir pres, bir açış, üçüncüsü de ciladır büyümek için. Adam 2 günlük, 3 günlük, 3 aylık vücutçu, şeker almıyorum, yağ almıyorum. Ya sen nasıl büyüyeceksin? Biz ilk 2-3 sene ne bulursak yerdik, maksimum kütleyi yapardık. Sonra definasyon dediğimiz vücudu terbiye etme şeklini çalışırdık. Ve şunu tavsiye edeceğim. Vücuttaki adele gruplarından bahsettim. Şimdi vücuttaki insan yapısına göre itici kaslar her zaman daha güçlüdür. Yani göğüs, omuz, triceps, bacakta quadriceps. Çekiciler daha zayıftır. Kanat, biceps, arka bacak gibi. Şimdi idmanlarınızda mutlaka bir büyük adele, bir küçük adele seçmenizi tavsiye ederim. Çünkü iki büyük adeleyi çıkartmak zor. Onun için de double split denilen bir sistem çıkartılmıştır. Sabah bir adele grubu, akşam bir adele grubu. Ve kesinlikle şu yanlışı hep yapıyorsunuz. Ben çocuklara derim ki idmandan sonra duşa girmeyin. Tabii onlar beni yanlış anlıyor. Sanki duş su gidiyor. Değil kardeşim. 2 saat göğüsü çalışıp şişiriyorsunuz. Ve vücudunuza dokunduğunuzda o bölgenin çok sıcak olduğunu görürsünüz. Niye? İyi bir beslenmeyle almış olduğumuz protein amino asite dönmesinin dolayısıyla ki orayı beslemeye gidiyor. Orada ne kadar çok kalırsa oranın gelişimi o kadar daha iyi olur. Bunları bir yerlerde bulamazsınız. Bunlar benim yaşantımdaki tecrübelerim. Ve siz duşa girdiğiniz an sıcak, soğuk, ılık fark etmez. Bütün vücudunuzun ısısı aynı olacağı için oradaki idmanın %50'sini kaldırıp çöpe atın. Ama bunlar dediğim gibi her vücutçu belli bir süreden sonra kendine uygun bir takım şeyleri yakalar. Her ne kadar vücut geliştirme kitaplarında Joe Weider'ın, Ben Weider'ın 27 prensipli 3 yarışmaya hazırlanma program çalışma prensiplerinden bahsetse de o bana göre bir yardımcı. Ben yaptığım en güzel şey şuydu. Bizim zamanımızda video, kaset, şu bu yoktu. Dergilere bakardım. Derdim ki kimin gibi göğsüm olsun? Benim tek idolüm Sergio Oliva'dır. Sergio Oliva'nın göğsü güzeldir. Arnold'un, Lou Ferrigno'nun.
Bu tip insanların üçünün göğüs hareketine bakardım. Bench press, yan açış, pullover kesinlikle ortaktır. Arnold üst göğsü çok yapar. Sergio Oliva alt göğsü yapar. Mesela bisepsini beğendiğim insan, Arnold'un bisepsini beğenirim ama Sergio'nun trisepsini daha çok beğenirim. Yani beğendiğim adamın, şahsın, sporcunun adele grubu neler yapıyor? Onları deneyerek programlarımı hep hazırlamışımdır. İdolüm Sergio Oliva'ydı. Az çok kıyısından köşesinden de olsa hobi olarak yapmama rağmen bir şeyler yaptığıma inanıyorum. Şimdi biraz evvel kas sistemlerinden bahsettim. İnsan vücudunda itici ve çekici kasların haricinde büzücü kaslar vardır. Anüs ve dudak büzücü kas grubuna girer. Fakat vücutta o kadar ilginç bir adele grubumuz vardır ki, bunu da diyeceğim, sakın yanlış anlamayın. Penis kasıdır. Latince adı kremaster kasıdır. Bu kasın farkı diğerlerinden ne? Bakın, idman yaparken konsantre olmadığınız sürece o adeleyi şişiremezsiniz, pump yapamazsınız. Eliniz işte gözünüz oynaşta olmasın. Ama maalesef gençler lak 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 ellerinde telefon. Artık uyarmaktan ben bunları bıktım. Yani konsantre olmak şart. Ama kremaster kasının bir özelliği var. Sizi tahrik edecek bir şey, bir kadın veya herhangi bir erotik film, bir bakmışsınız ki ölüsü 3-5 santim olan şey 15 santim olmuş. Demek ki burada konsantre çok önemli. Düşünsenize göğsünüzün, omzunuzun kas yapısının kremaster kası şeklinde olduğunu. Bir anda düşünüyorsun göğsüm şunun gibi olsun. 15 dakika sonra bakıyorsun gömleği patlatmışsın, kollar 55. Yani bunu dememdeki sebep, vücuttaki kas deyince hepsi aynı anlama gelmez. Hepsinin görevi ve işlevleri farklıdır. Hocam başka bu konularla ilgili dediğim gibi benden program istiyorsunuz. Sizi yönlendirebilmem için neredesin porsuk? Ben sana böyle mi giyin dedim. Hadi hazırlan, hocayla bana bir şeyler hazırla.
Hocam bu soru cevap kısmına geçeceğiz.
Şimdi geçeceğiz de hocam. Taleplerinde şunu istiyorum çocuklar. Bakmayla olsaydı köpekler kasap olurdu. Tribünden gol atılmaz. Gol atmak için sahada olacaksınız. Siz bırakın tribünden, benden televizyondan gol atmamı bekliyorsunuz. Bu size ne dersem ne diyeyim, hepsi boş hayali ihracat ki böyle bir şey yapacak olmuş olsam kusura bakmayın ben bu hiçbir şeyde anlamıyorum anlamına gelir. Karşılıklı konuşacağım. Amacın ne?
Proporsiyonuna, omuz, kol, bacak orantınıza, bacak boyunuza sizden şampiyon olur mu olmaz mı? Bunu ilk görüşte söylerim. Olmayacaksa da ya evladım derim, sen bu işe bu kadar fazla zaman ayırma, senden bir cacık olmaz. Yani bu şekilde açık konuşmam da sakın zorunuza gitmesin. Ama şunu size söyleyeyim. Benim şurada 2-3 tane çalıştırdığım natural talebelerim çoğu inanmıyor. Hepsi ilaç aldığına inanır. Çünkü bu iş ilaç değil, tamamen bilinçli çalışma. Şimdi hocam buyurun, biraz evvelki sorunuza geçebilirim.
Soru cevaplara biraz ilerleyen zamanlarda geçeceğiz.
Tamam hocam.
Bu arada Bahadır Hoca'nın öğrencileri var burada. Onlarla bir sohbet edeceğiz. Ayrıca onların da hocanın söylediği gibi natürel arkadaşlar bunlar. Nasıl ve ne şekilde olduklarını da bir görmenizi istiyorum. Yani bu işi bilinçli yapacaksak eğer illa ilaç olacak diye bir kural yoktur. Dolayısıyla natürel ve doğru yapıldığında nasıl olduğunu birazdan göstereceğim arkadaşlar.